Sevgili yarışseverler, değerli izleyenler, 18 Haziran Pazar günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda toplam 10 koşulu yarış programı gerçekleşecek ve İstanbul'da start alacak olan safkanların idman pisti programıyla karşınızdayız. 1 numaralı Anadolu Destanı Cuma Altunbaş'ta 16 Haziran günü çalıştı. 637, 400'ü 24.8 oldu. 2 numaralı Lady Avşa Cihat Yıldırım'la 16 Haziran günü çalıştı Ankara'da 637.2, son 400'ü 24.3 oldu. 3 numaralı Gümüşhaneli Akın Coşkan'la 16 Haziran günü 639.5, 400'ü 25.2'lik derecesiyle idman pistinden ayrıldı. Önde 4 numaralı Guest of Honor, arkadaysa Markiz var. Mehmet Sav'la 16 Haziran'da İstanbul'da iç pistte çalışan Guest of Honor'ın 800'ü 52, son 400'ü 25.5 oldu. 5 numaralı Marvel'ın Turgay Çekici ile 16 Haziran günü Kocaeli'de çalıştı. Bu safkanın 800'ü 51, son 400'ü 24.5 oldu. 6 numaralı Toro Rosso Hacı Demir'le 16 Haziran'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın 638, 400'ü 25 olan yarış galobu geliyor ekranlarınıza. 7 numaralı Under the Stars Mehmet Demir'le 16 Haziran'da iç pistte çalıştı. 637.6, 400'ü 25.3 oldu. Baba Zaman önde içteki safkandı Seçkin Aydoğan'la 17 Haziran'da bir kenter yaptı. İçte ve arkadaki safkan 2 numaralı Ocakbaşı 17 Haziran günü Hacı Altunbaş'ta bir kenter yaptı. 3 numaralı Ateştay ekranlarınıza geliyor. Ankara'da 16 Haziran günü Cumali Avli ile çalıştı Ateştay. 642.6, 400'ü 28 oldu.
5 numaralı Çiçek Hanım Zülfü Kaya ile 16 Haziran günü 641 427 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 6 numaralı Uysal Kız Mehmet Sav'la 17 Haziran'da 400'ü 30,5 son 200'ü 15 olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. 7 numaralı Belgabat Erhan Ok'la 16 Haziran'da İzmir'de çalıştı. 800'ü 54.8, 400'ü 28,5 oldu. 1 numaralı Doktor Samet Mehmet Akgöz'de 11 Haziran'da Ankara'da 1000'i 3.3, 400'ü 25,5 olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. 4 numaralı Selanik Esintisi Turgay Çekici ile 13 Haziran günü Kocaeli'de çalıştı. 1000'i 3.4, son 400'ü 24.6 oldu. 1 numaralı Avcı Tokoçin Özgür Gönültaş'la 16 Haziran'da çalıştı. İstanbul'da sentetik pistte 600'ü 41.2, son 400'ü 26.8 oldu. 2 numaralı Çok Yürekli Gökmen Gökçe ile 16 Haziran günü 640.5, 426.8'lik bir derece gerçekleştirdi. 3 numaralı Dağınoğlu 16 Haziran günü Mahsun Demirbaş'la Bursa'da çalıştı. Bu safkanın 600'ü 44.4, 400'ü ise 29.7 oldu. 4 numaralı Kara Nezir 15 Haziran günü Mehmet Sav'la İstanbul'da sentetik pistte çalıştı. 800'ü 55, 400'ü 27,5 oldu. 7 numaralı Yelbeğen arkada ve içteki kır safkandı. Mehmet Ali Çetin'le 17 Haziran günü iç pistte bir kenter yaptı Yelbeğen. 8 numaralı Balam Hanım 17 Haziran günü Güven Gökçe ile sentetik pistte bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 10 numaralı Markiz arkadaki safkandı. 16 Haziran günü Emircan Avşar'la çalıştı iç pistte 853.8, 427.3 oldu. Önde ise birinci koşuda start alan 4 numaralı Guest of Honor vardı.
1 numaralı Başar 16 Haziran günü Ankara'da Resul Keskin'le çalıştı. 600'ü 45.8, 400'ü 30.4 oldu. 2 numaralı Koca Polat ekranlarınıza geliyor. Yasin Demirkıran'la 16 Haziran günü iç pistte çalıştı. 800'ü 57.3, 400'ü 28 oldu. 4 numaralı Kızıl Vazo Gökmen Gökçe ile 17 Haziran günü 400'ü 25.8, son 200'ü 12.8 olan kısa düzlük sprinti ile son çalışmasını tamamladı. 5 numaralı Aslı Yüce aprantisi Mehmet Kaya ile 16 Haziran'da İstanbul'da sentetik pistte çalıştı. 600'ü 41.7, son 400'ü 28 oldu. 7 numaralı Ciğerdelen Şahin Dursun'la 16 Haziran günü İstanbul'da sentetik pistte çalıştı. 600'ü 41.3, 400'ü 27.3 oldu. 8 numaralı Seval Can İsmail Demir'le 16 Haziran'da Ankara'da çalıştı. 600'ü 42.3, 400'ü 27.6 oldu. 9 numaralı Cambazoğlu Kadir Çelik'le 17 Haziran'da İstanbul'da sentetik pistte çalıştı. 426.4, son 200'ü 13.2 olan sprintiyle geliyor ekranlarınıza. 10 numaralı Darlanma Mehmet Gündüz'le 15 Haziran'da iç pistte çalıştı. 600'ü 42, 400'ü 28 oldu. 2 numaralı Hansoy dıştaki safkandı, içte ise Topaç Tay var. Mehmet Gündüz'le 16 Haziran günü Hansoy'un iç pistte 600'ü 42.7, son 400'ü 28 oldu. 3 numaralı Hekim Han Caner Karademir'le 16 Haziran'da 600'ü 42, 400'ü 27.5 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. En dıştaki kır safkan 4 numaralı Kral ve Bendi. İç pistte Emircan Avşar'la 16 Haziran günü çalıştı. 600'ü 41, 400'ü 27 oldu. 5 numaralı Lordum Güven Gökçe ile 16 Haziran günü iç pistte çalıştı. 600'ü 43.3, 400'ü 28.8 oldu.
6 numaralı Tamercan Akın Coşkan'la 17 Haziran'da 400'ü 26, son 213 olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. 7 numaralı Zorlu Bey Ayetullah Demir'le 16 Haziran'da İstanbul'da iç pistte çalıştı. 800'ü 56,5, son 400'ü 29,5 oldu Zorlu Bey'in. 8 numaralı Ak Katmerli Akın Coşkan'la 16 Haziran günü çalıştı. 600'ü 42,3, 400'ü 27,8 oldu. 9 numaralı Selin Abla ekranlarımıza geliyor. Bu safkan Mehmet Sav'la 15 Haziran günü çalıştı. 800'ü 55,5, son 400'ü 28 oldu. İçte 10 numaralı Topaçtay, dışta ise bu koşuda start alan 2 numaralı Hansoy var. Hakan Güven'le 16 Haziran günü iç pistte Topaçtay'ın 600'ü 42,7, 400'ü 28 oldu. 1 numaralı Aşkartay ekranlarınıza geliyor. Cuma Altunbaş'ta 16 Haziran'da iç pistte çalıştı. Aşkartay 800'ü 56, 400'ü 28,2 oldu. 2 numaralı Berk Timur Ankara'da 16 Haziran günü Halil Köse ile çalıştı. 600'ü 42,2, son 400'ü 27,7 oldu. 3 numaralı Demir Perde Ozan Bulut'la 12 Haziran'da Ankara'da çalıştı. 1200'ü 1.24,8, 1000'i 10,3, 400'ü 28,8 oldu. 4 numaralı Duman ekranlarınıza geliyor. 15 Haziran günü Akın Coşkan'la çalıştığı Duman 600'ü 40,4, son 400'ü 26 oldu. 5 numaralı Fedai Sadık Kurt'la 16 Haziran'da iç pistte çalıştı. 600'ü 40,8, 400'ü 27,3 oldu. 6 numaralı Kervantay Caner Tepe ile 16 Haziran'da Ankara'da iç pistte çalıştı. 600'ü 44,2, son 400'ü 29,6 oldu. 7 numaralı Mostar Köprüsü Fahrettin Gezici ile 16 Haziran günü çalıştı. 600'ü 40,2, son 400'ü 25,7 oldu.
8 numaralı Yıldırım İzi Mehmet Nuri Sunkar'la 11 Haziran günü çalıştı. Ankara'da 641.9, son 400'ü 27.5 oldu. 9 numaralı Yollaraz Halil İbrahim Akkaya ile 16 Haziran günü çalıştı. Ankara'da Yollaraz'ın 800'ü 55, son 400'ü 27.2 oldu. 10 numaralı Deniz Efe Güven Gökçe ile 16 Haziran günü İstanbul'da iç pistte çalıştı. 640.5, 400'ü 27 oldu. 11 numaralı Tanışık dıştaki safkandı. İçinde ise Aypars var. Enver Şimşek'le 16 Haziran günü Ankara'da Tanışık'ın 641.7, 400'ü 27 oldu. 1 numaralı Anadolu Şahini Aydın Güven Gönültaş'la 16 Haziran günü çalıştı. İstanbul'da 638, 400'ü 24 oldu. 2 numaralı Azmantor Ufuk Bilik'le 17 Haziran günü iç pistte kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 5 numaralı Gökdeniz'im Halil Köse ile 16 Haziran günü Ankara'da 637, 424.6 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 6 numaralı Lex Talionis Yunus Yalvan'la 12 Haziran'da çalıştı İstanbul'da iç pistte 1200'ü 1.15.8, 1002.8, 400'ü 24 oldu. 7 numaralı Subutay ekranlarımıza geliyor. 16 Haziran günü Sefer Demir'le İstanbul'da iç pistte çalışan Subutay'ın 636.5, son 400'ü 23.8 oldu. 3 numaralı Prenses Kan Gökmen Gökçe ile 12 Haziran'da çalıştı. 1000'i 59.3, 400'ü 23.5 olan uzun yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 4 numaralı Amadis Veysel Tekin'le 16 Haziran günü Ankara'da iç pistte çalıştı. 639.3, 400'ü 25.6 oldu. 7 numaralı Regamur Selçuk Akbulat'la 16 Haziran günü çalıştı. İstanbul'da iç pistte 636.8, 400'ü 24 oldu.
8 numaralı Ribery Emircan Avşar'la 16 Haziran günü çalıştı İstanbul'da. 635,5, son 400'ü 24 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 9 numaralı Vector Bursa'da 16 Haziran günü Zülfikar Karabulut'la çalıştı. 855, son 400'ü 25.8 olan yarış galobuyla pazar günü İstanbul'da start alacağı yarış öncesi son çalışmasını tamamladı. 1 numaralı Attargah ekranlarımıza geliyor. 16 Haziran günü Gökmen Gökçe ile çalıştı ve 400'ü 25,5 olan kısa düzlük sprintiyle idman pistinden ayrıldı. Dışta önde olan 3 numaralı Bahadır Emircan Avşar'la 16 Haziran'da iç pistte çalıştı. Bahadır'ın 600'ü 41.6, son 400'ü 27.5 oldu. Dışta Kır Safkan 4 numaralı Enfes Tamer var. İçte ise Gürsel Han. 16 Haziran günü Birol Şengel'le 600'ü 40.6, 400'ü 26.4 oldu. Dışta 5 numaralı Kadir Gün, içte ise Ak Filozof var. İbrahim Kaya ile 16 Haziran günü İstanbul'da 600'ü 43.3, 400'ü 28.5 oldu. Dışta olan Kadir Gün isimli safkanın. 6 numaralı Nando 16 Haziran günü Batuhan Keresteci ile iç pistte çalıştı. 600'ü 41.8, son 400'ü 28 oldu. 8 numaralı Taş Teşer Hakan Güven'le 16 Haziran günü iç pistte çalıştı ve arkadaki safkandı. 600'ü 43, son 400'ü ise 28.7 oldu. 11 numaralı Yelda Atay ekranlarımıza geliyor. 16 Haziran günü Okan İnce ile Bursa'da çalıştı. 11 numaralı Yelda Atay 642.8, 400'ü 28.5 oldu. Sevgili yarışseverler, İstanbul İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.